Burası Brezilya. Dünyanın güney yarımküresinde bulunan, kıta olarak Güney Amerika kıtasında bulunan ve topraklarının yaklaşık olarak %100'ü tamamen ormanlıkla çevrilen ve toprağının yarısını kaplayan Amazon ormanında bulunan ve komşular da vardır. Bu ülkenin komşuları şu şekildedir. Komşular Fransız Guyanası, Surinam, Guyana, Venezuela, Kolombiya, Peru, Bolivya, Paraguay, Uruguay ve Arjantin'dir. Brezilya'nın ormanlıklarında yaşayan Amazon kabileleri vardı bir zamanlar fakat koronavirüsten ötürü maalesef öldü. Allah rahmet eylesin. Brezilya çoğu toprakları tamamen düzlük yerlerden oluşmaktadır. Ülkenin büyük bir nehri vardır. Brezilya alanı 5,5 milyon, yani buraya yaklaşık 6 Türkiye sığdırılabilir. Ülkenin başkenti Brezilya. Brezilya nüfusu 200 milyon civarındadır. Tam sayı dersek 2020'de yapılan araştırmalara göre Brezilya'nın 2020 nüfusu 216 milyon civarındadır. Yani şu anda 217 milyonla 250 milyon arasında insan nüfusu vardır. Brezilya'nın bayrağı bu şekildedir. Brezilya dünyanın en iyi oyuncusu olan Pele'ye de sahiptir ve Pele aynı zamanda Brezilyalıdır. Ülkenin bulunduğu coğrafyaya bakarsak, ülkenin bulunduğu coğrafya bölgesini yuvarlak içine alırsak, ülkenin bulunduğu bölgenin tamamen barışçıl olduğunu görebiliriz. Ve gerçekten Brezilya'ya gerçekten denize kıyısı olan bu topraklar Brezilya'nın yarısını oluşturmaktadır. Yani Brezilya'nın doğu kısmının tamamı denize kıyısı vardır. Brezilya ve Türkiye arasında herhangi gibi bir ilişkisi yoktur. Yani ne dostlar ne de düşman. Brezilya milli takımı en iyi milli takımlarından birisidir ve en çok yıldızlı milli takımıdır. Ve 5 yıldızla en çok milli takım yıldızıdır. Fakat bu aralar şampiyon olamıyor. Görüşürüz arkadaşlar. Brezilya konusunda sizi bilgilendirdik.